Evet, 9 Aralık 2023 günlerden cumartesi. Şunu kapatalım, ısıtıcıyı açalım. <coughs> Yine öksürür vaziyette. Kız bütün ekmekleri sırayla devirdi ya. Bir mesai sonrası eve doğru çıkmaktayız. Buraya da noter açıldı. 80. müşterileriymişiz. Vekaletle alakalı dün bir işimiz olmuştu. Tanıştık kendileriyle. Osmaniye tarafından geliyorlarmış. Noter de atamayla geliyormuş. Öyle kafalarına göre dur şuraya bir noter açalım olayı değilmiş tabii ki. Onu da öğrenmiş olduk. Devlet tarafından ataması yapılıyor. İhtiyaç varsa. Yağışta bir İstanbul zamanı çok güzel oluyor. Özellikle trafiğine bayılıyorum. Usta şoförlere diyecek gerçekten sözüm yok. Şu acemiler inanılmaz böyle trafiği kitler vaziyetteler. Adı üzerinde acemi zaten. Korna zannedecek onu da korna sesi. Yağmurlukları vesaireleri falan giyince hareket kabiliyetiniz de azalıyor tabii motosiklet üzerindeyken. Diskler buz gibi, çıkan sese bakın. Kamyondan sanki fren sesleri geliyor. Çıkabiliriz bu adam üzerimize çıkmazsa. Evet, aragazsız gitmiyor çünkü bu kamyonlar. Adamın oyuncağı, ne yapsın?
Gazla çalışıyor. Yazık yani. Çocukluğunda oyuncak almamışlar. Bu da garibim böyle. Almış babasından kamyonu eline. Oley oynayıp duruyor. Gaz veriyor işte aklınca. Halbuki motor olduğu yerde kamyon olduğu yerde duruyor. Sadece gaz veriyor. Yani kafa şişirmek, başka bir şey değil. Sadece kafa şişiriyor. Yol fena değil gibi duruyor. Peki neden bekliyor bu insanlar? İşte az evvel anlattığım meseleden kaynaklı. Yol aynı yol. Hiçbir değişiklik yok. Orada bekliyorlar. Şu Adobe'un Premiere midir, Premium mudur? Video edit programı var. Onu bilgisayarıma kurdum. İnan kafam almadı. Baktım baktım durdum böyle. Yani çok fazla profesyonel. Bizim gibi amatörler için yapılmış olan bir versiyon olsa, anlatımları izliyorum YouTube'da. Evet arkadaşlar, bizim seviyemize inmeye çalışıyorlar ama gerçekten hala o seviyede bile değilim ben. Bekliyoruz. Bunun pek gideceği de yok ama ben şöyle sağından geçeyim bunu. Güzel yağıyor ama. Yağmur güzel yağıyor. Burada beklememizin manası yok. Bunlar tın tın gidecek çünkü.
Onlar orada eğlenmeye devam etsin. Biz sağ şeritten kaçalım. Yani yine de insanlar sokaktalar. Yine dışarıdalar. Çarşı pazar hiç boş değil. Bu kadar fırtına ve yağmur varken gezmeyi düşünebiliyor insanlar. Hakikaten bizim standartımız yüksek ya. Kim bilmem. Efendim. İyi, eve doğru gidiyorum, yoldayım. Kim abi, anlamadım. Ha, orada bir klima santrali değil de ısı geri kazanım gibi bir şey var. İki tane koymuşlar. Bunlardan bir tanesi çalışmıyor. Bir tanesi çalışıyor. Elektrikçi çağırmışlar. Ve cihaz dışarıda bahçe tarafında duruyor, yerde. Fanına baktım, fan dönüyor. Dönüyor derken boştayken dönüyor. Sıkışık falan değil. Ama onda arka köşede bir yerde başka bir fan daha var muhtemelen. Ya kapağını da açmadım, yağmur yağıyordu çünkü. Yan kapaklardan baktım, üstü açmadım yani. Ona bakmamız lazım. Ya o suruktan bir şey ya. Gidip Ankara'dan bulmuşlar. Hatta onu da sordum. Abi biz firmasına ulaşamıyoruz dedi. Klimayı alacak, alacak da buna bağlamaya çalışıyor işte bir türlü. Ya işte ikisini birden yapın diyor işte. Yani fiyatını söyleyecek miyiz derken fiyatını söyleyeceğiz elbet. Neyse ben bir ineyim de abi o zaman konuşalım, olur mu? Durayım da. Tamam. Görüşürüz. Bunlar neyin sidik yarışındalar hala ya?
Hiç işte yani yol vermeyeceğim diye verdiğim mücadeleye bak. Ne oldu şimdi? Gelmiş, geçmiş, gitmiş her ne zıkkımsa yani. Niye dertlenip duruyorsun ki? Al öküz işte. Öküz. Şey yani asayişi koruyacaklar sanki. Tövbe yarabbim ya. Sana ne ya? Evet. Tepe üstü görüldüğü şekliyle harika her zamanki gibi. Tam bayıldığım trafik işte. Hastasıyız yani şunu. Şuraya bak. Allah'ım ya Rabbim. Bu buradan trafik. Bu buradan trafik. Tövbe yarabbim ya Resulallah ya. Yani demek ki Şile yolu açık. Videonun arasında telefon konuşması da girdi. İşte bu tür editleri yapabilmek için Adobe kullanmam lazım ama bizim kafamız almıyor herhalde. İzlediğim programda şunu şuraya koyarsınız, bunu buraya koyarsınız, oldu bitti diye anlatıyor. Arka planda program duruyor, onu açıyorum, bakıyorum. Ulan hangisiydi, neresiydi? Adam böyle yalap şulap anlatıp duruyor yani. Bilen için problem yok ki zaten. Öğretmen olmak da işte öyle kolay değil yani. Bir konuyu anlatmak. Senin bildiğini, kendi bildiğini anlatamıyor adam. Evet.
Onu ona ekliyorum, bunu buna ekliyorum diyor. Ne kadar basit anlatıyor. Daha doğrusu anlatamıyor. Anlatıyor diyorum ya. Eldivenleri de dün akşam motosikletin üzerine bırakmışım güzelce. Hiçbir şey yokmuş gibi. Ne güzel değil mi? Sabah bir baktım motosikletin üzerinde kışlık eldivenler. Eldiven olmuş 5 kilo. Nasıl ama? Süper bence. Ne güzel. <laughs> Alışkanlığa bak. Afrika'dan alışkanlık otomatik ya. Buradan vitesi düşürmeye çalışıyor parmağım. Ne akıl ya. Viraja geldik, vites düşürüyorum elimde. Harika. Evet.
Darlığa giden var mıdır acaba? Şöyle gidip izlemek lazım ya. Hadi viraj yapalım, viraj yapalım diyorlar. Baksınlar bakalım şu havada bir gidip görsünler orayı. Tatilden sonra Geç sağından. Evet, bunun niye beklediğini anlayamadım. Abicim önüm dönüyor. Çıksana ya. Tuhaf tuhaf hareketlere bak. Salak mı yani? Gitmek zorunda mısın diyor. Gidiyoruz. Hayret ki. Salak salak hareketleriniz var. Hala giriyorum, hala şurada giriyorum.
Salak mısınız ya? Solda durup sağa dönmeye çalışıyor arkadaş. Evet, bol trafikte bir cümle.